Black and black.
Pati ver. Çak yap bana. Aferin. Aferin. Bekle, bekle. Bekle.
Tamam, alabilirsin. Bu kadar mı canım? Oğlum bir iki ısırsaydın ya. Yok
Selam. Bugün günlerden pazar ve muhtemelen bu yılbaşından önce son çekebileceğim konuşmalı video olacak. Yılbaşından önceki pazardayız. Bu önümüzdeki hafta Bonhör'ün yani önceki haftalarda ufak ufak başlamıştı ama bu sefer böyle tüm her gün birden fazla şirketle kurumsal siparişleri var ve çok yüksek adetler bunlar. O yüzden böyle sabah 5'ten akşam 8'e kadar <laughs> çalışıyor olacağız gibi duruyor haftanın, evet cumartesine kadar, yani haftanın 6 günü önümüzdeki hafta. O yüzden bu hafta sonu böyle çok stressiz ve keyifli geçirmeye çalıştım. Bugün bir arkadaşımıza kahvaltıya gittik, brunch'a daha doğrusu. Orada böyle ufak ufak çektim. Böyle biraz hani bir gün ya da iki gün yerine diğer günlerin devamıyla son 2022'nin son videosu olacak diye düşünüyorum, planlıyorum. <laughs> Bakalım. Bu hafta için çok stresliyim. Çünkü adet tabii çok çok yükselince işte sadece onun yapılıp gönderilmesi değil yani olay. İşte onun buffer'lı tedariği, işte prep'i, daha sonra onların yapılması, paketlenmesi, doğru kuryeye teslim edilmesi, o kuryenin doğru bir rota oluşturması, o kuryenin onu sarsmadan götürmesi. Yani sonuçta yüksek fiyatlı bir ürün satıyoruz. Ve onun hani mümkün olduğunca hani elimizin değdiği her yerde o ürünü koruyup o ürünün verdiği fiyata değecek şekilde gitmesine çalışıyoruz. %99.9'da şu ana kadar çok şükür çok bir problem yaşamadık. Başarılı oluyor ama tabii bu benim sürekli kuryenin de tepesinde olmamdan kaynaklanıyor. Bence ofislerinde koca bir fotoğrafım ve üzerinde koca bir çarpı var. <laughs> Yani herhangi bir kibarlık bozduğumdan değil ama hani çok fazla gerçekten kontrol etmem gerekiyor. Biraz stresliyim ama Bonhör'lü 3. yılbaşımızı da kazasız belasız başarılı bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Bu hafta bir aile yemeğimiz var, orada çekebilirim. Aslında iki aile yemeğimiz vardı ancak babamın az önce Covid olduğunu öğrendik. İnşallah hafifçe atlatır, geçer diyor. Umuyoruz birkaç güne. Ama herhalde bizim o yemeğimiz yılbaşından sonraya kaldı. Bu şekilde bir selam vereyim dedim. Gene biraz uzun konuştum <laughs> kendime verdiğim süreden ama ışık o kadar güzel ki yani. Bu arada bizim çalışma odasındayım şu anda. Hani şu an kavanozlar, onlar bunlar falan, işte birkaç böyle göndereceğim, hediye ettiğim Instagram'dan paketler falan bir şeyler var. Felaket halde. O yüzden ilk şu an arkası bulanık. <laughs> Bana bu hafta bol şans dileyin deyip böyle bu haftadan sadece 30 saniye bir şey koyabilirim <laughs> arkasına. Çekebilirim inşallah ama bana bu hafta bol şans dileyin yani. Çekemezsem de kusura bakmayın.
Ne ya? Bu çok büyük. Allah. Hızlıca bu haftanın özetini geçmeye geldim. En son geçen pazar konuşmuştuk. Ve hani bu haftanın ne kadar yoğun olacağı, ne kadar stresli olduğumla ilgili bayağı bir dert yanmıştım size ama bunu hiç tahmin etmemiştim yani. Sadece anlatmadan önce iki tane disclaimer vermek istiyorum. Az sonra edeceğim şikayetler tamamen tabii ki fasafiso sağlıksal şikayetler. Hani Allah her zaman beterinden saklasın. İyiyiz yani, bir sıkıntı yok. İkincisi, Bonheur'un yani sisteminin biraz nasıl işlediğini hızlıca söylemem lazım. Her ürünü ben hazırlamıyorum. Hatta çoğu ürünü ben hazırlamıyorum. Bir ekibimiz var. Aramızda dağıtıyoruz. Ama ürün hazırlanırken bile, yani o gün bende ürün yoksa bile bilgisayarda işte tedariği, gönderimi, rotası, kuryesi falan böyle detaylı işleri var. Onlarla ilgileniyorum. Yani o yüzden sürekli böyle bitmeyen bir döngü içerisinde oluyor. Pazartesi iyi geçti. İşte zaten adet olarak aşırı fazla değildi diğer günlere göre. Hallettik. Salı günü duşa girerken ayağımı ufak çaplı sakatladım. Çarşamba günü Serdar hastanelik serumluk oldu. <laughs> Perşembe günü ben hastanelik serumluk oldum. Cuma ne yaşandı? Cuma'da o halimiz devam etti tabii ki. Sadece şöyle, hani testlerimizi yaptırdık, işte domuz gribi, influenza, covid kesinlikle değiliz. Bulaşıcı bir durum yok ama ikimiz de biraz kendimize iyi bakmamışız bence. Bakmıyorduk zaten yani, ben biliyordum. Çok böyle hani vitamin falan almıyorduk, çok kendimize dikkat etmiyorduk. Serdar da zaten seyahatlerinden dolayı çok yorgundu falan. Böyle herhangi bir bakteriyel durumda bağışıklığımız çökmüş oldu ikimizin de. Önce ben ona bakıyordum, sonra o bana bakmaya başladı. Ben de ondan sonra kötüleyince.
Şimdi tekrar ne olur ne olmaz bir Covid testi yaptık. Negatif çıktı. Bugün artık bütün siparişler, her şey tamamlandı. Tabii yani son günleri ben yapamadım. Ama sıkıntı değil yani her şey pürüzsüz halloldu. Ve şimdi bir İlaydalara gideceğiz ama yani şu an yılbaşı akşamı. Hiç kesinlikle alkol alamayacağız. Çünkü zaten ikimiz de antibiyotik kullanıyoruz ve hani böyle bir kadeh falan bile içebilecek halde değiliz. Yani aslında enerjisel olarak iyiyiz ama böyle ben çok öksürüyorum mesela bugün. Serdar'ın çok bir şey kalmadı gerçi. Yani böyle tahminimin çarpı 5'i bir hafta oldu gerçekten. Ama oralardan da bir şeyler çekerim. Molino'dan çok güzel makarnalar söyledik. İşte ben bu hafta bir ara gittim, trüflü burrataları aldım bize. Bir bonheur yaparız zaten mutlaka. Oradan da size birkaç görüntü paylaşırım. Dur gel buraya. O zaman herkese iyi yıllar diliyor muyuz kocacığım?
Herkese mutlu yıllar.
Güzel bir 2023 olsun mu?
Güzel bir 2023 olsun. Başarı dolu, sağlık dolu.
İnşallah. Atla. Oğlum kendini atma yere bir anda. Atla dedim sadece.
Yani vlog öven de Kıvancı her gün yemek yapıyor.
Şey ne haber?
Her akşam yemek yapıyor bana kocam. Böyle her akşam.